Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. SeyFer'in hastane çekimleri yapılıyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Diziyle alakalı tüm beklentilerinizi, yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.